Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin dördüncü bölümün bölüm fotoğrafları geldi. Ben de fotoğrafları, fotoğrafları sizler için derledim. Diziye dair her şeyi kanalımda dördüncü bölüme dair ipuçlarını ve görüntülerini daha önceki videolarımda yayınladım. Kanalımdan bulabilirsiniz. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum.